Para mı Monika Belucci bir girdi? Valla iki ev halinde pek girdi ya Vallahi patates, Ancak telefonumuz da telefonu ki? Kim vurat ki? Abim. bir şeyler vurat ki. Cene gitseydin kim alırdı? Gavur, Ermeni. Beni herkesi bir ya. belki cene tekit seydin Ne alın ne Slav slav slav. Ha vallahi şu az slav slav slav. Çok da kuyumu. Arkadaş pa fedi dedik ben şak. Ne bacım? Tamam ne bacım? Slav ha vallahi iş yankar. İro mijara ki gel ekvaj bahat mısır ekranı var. O vi mijara Ne mijara mı? Mijara var. Mısır isteyelim mijara perskir. Vajım bırak ota vi mijara perskir. Mijara mı şey? Eğer ku büyükte ku ya yani cennet. Cennette ku hep ya. iki kişi bıkar o An kim ne bıkar tay? Nav gel ama vi soru bakın. Gel o büyükte hep ya. Tay kişi bıkar tay. Anca kim ne bıkar kes ne bize diyamını babamın falan, avan der basmın. Kendi dev baf. Havalı ana kadar peşe her tesis boy peşkat nama, baban endame rupela me YouTube uş boy video inuji zengala YouTube ve bakın like ekşi babişin ezde perki yapmışım. Mevdu famkır. Haydi endes bakın. Ya Juan, Jano durma bak şimdi. Ya şu ay zede var karizmatik nemt nezik var mıdır şimdi bir şeref. Evşaz şu ay tamamıştık mı dilemiş mi lafkeve ya? Havalı şu ay mıdır şimdi? Dikeve devimin mazeme ev yani. Durma şu ay Lausa. Tamam. De video adını da şimdi dubara kere bu. Jumayi mecari video hun karar bedin. Nasıl Instagram'a ben bir şopin ile her tüm anket çetkin peşe videoyu. Emecim mecara videoyu biraz çıbe hoş merdi bejin. Dikarın sal seri seyran me bir shopping'u da ki un karın bejin. Mecara me bir hafta ve uji ana gori wi despe keşana video bikim. Slav. Selam. Slav. Hun men azdık. Evet. Jian. Tabii Jian. Kara. Jian Kara. Lütfen lütfen mütte mülazkır mı lazım bu Fransız fanımın ya uka hoşkene. İro mejara mezan şey. İro mejara me eğer büyüşek ve hep ya cennette ve hep ya. Ve iki bir gırtta an kine gırtta. Diyafobal. Oh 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 oh. Diyafobal ve uka. Vara ne ki? Tamam. Debav. Hangi debav? Vay hoş kahve. De ki ne kadar? <laughs> ee, şerefsiz ve benamus. <laughs> <laughs> şerefsiz ve benamus. Karın ee, abi olmadı. Hem şerefsiz ve benamus acil. Ne var? Eşkene bir gün. <laughs> Valla az nam nadim var. Karın. Eri eri zaf. Ne bu? teşbih? Rozerin. Rozerin. Ne var o Karaya. Adresa iz Instagram işte. Na, Rozan. Ne yaptı Eylem. Oo. Ama kurmancı ne zannım eski müşterim are. Ay, ay eylem. Ne ve eylemi? Emşerim çalaki. Eski kurmancı ne zannım? Ta ne Tamam, ta peş Tamam. Eylem, bu bir adet ne seni alırdım. Olma. Cennet olsa seni alırdım. <laughs> Jiyan alırdım. Ee, kimi almazdım? Seni alırdım. Ne yapacaktın? Şey Valla seni alırdım. Jiyan fanı olarak seni alırım. Seni çok seviyoruz. Ailecek çok seviyoruz. <laughs> <It's> İzliyoruz. Teki <laughs> <laughs> ee, bu kadar Şerefsizine benamız. <laughs> Onları almaz. Erkekleri almazdım ben. Bu şekilde erkek almazdım. E, yani, beni, beni alıyorsun. Sen farklısın benim için. sen... Erkekleri almazdım. Kimi alırdım derseniz. Bunu alırdım herhalde. Rosen'i alırdım. Yani 724 onunla konuşuyorum. Onunla şey yapıyorum. Onu alırdım herhalde. Vallahi ya makabe bağırna kadar her kim Fırat'ın bağırkım. Vallahi ben yalan söylemiyorum. <laughs> kim Fırat <var az> ki? Evet. <laughs> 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 ya ne bir şey verdin. Tuhafete içi verdin. Tamam. Benci, Ama... Ee, <gülüyor> <gülüyor> Şu an böyle sorulunca çok şey oluyor. <laughs> çok şey oluyor, evet. Ben, e, şimdi ben sana soracağım. Ver bana mikrofonu. Sen e, Cennet'e gitseydin, kimi alırdın? <laughs> Karay Seni alırdım. <gülüyor> <gülüyor> peki, peki kimi almazdın? Vallahi ben herkesi alırdım. Ama yani. sınırlı, sadece S bir kişi. Es diyeceğim. Eskurmacı nasıl alacağım ben Kürtçe bilmiyorum. Tamam. Ama Üst atması. Cennete kimi alırdı? bir cennetin olursa kim kimi, ol kimi alırdın yani? Eğer bu bir şey bir amine beni tevk etti. Beni kamera mı ne? Beni cıvam mı kırdı? O beni bir şey de beni video bu bana bıktı. Çok mantıklı. Peki peki kimi kime almazdın? Bir cennetin olsa kime almazdın? Valla iyi bu kurdunuz var onet kırdı eylem. Bu arkam cennet kattı. Teşekkür ediyoruz Can Bey. Çok sağ olun. <gülüyor Ramsay> Rica ederim. Bana eylemem gırt, eylemem gırt. Ay can, az anlamıştık, konuşmuştuk. <gülüyor> <Kesinlikle>, <gülüyor> hiç gizarım. Ama kesinlikle şerefsizleri, müşteri asla hiçbirini almazdım. Cennetime. Cennetine. Bu söylüyorum. İsimlerini verebilir misin? İsim veremem çünkü isim yok. Genel e, olarak hiçbir... E, <laughs> yok eski sevgili değil. Genel olarak hiçbir erkeği almazdım diye yo, düşünüyorum. Bana yalan e, Bir şeref verdik ki. Bir şeref verdik ki kat. Yok. Söyleyeyim. Vallahi <laughs> <laughs> erkekleri almıyorum. Evet. Kesinlikle. Hmm. Bir de <laughs> azvanas <hayatem> Ne <laughs> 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 Seni çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Her şey için çok sağ <laughs>

ya Bavaryam hani çok ne bir şimdi Bavaryam şu dojehu o şu bu işte pek Alo Tınne Heye Orta karışık Le eko Atayız değil lan Ne ola atayız patatiz matatiz atıştı olsanız var Ne ola Elhamdülillah Na kuhabiyam Tınne akay Na ola Bavaryam heye yani ku bu işte bu ho, dwi bu işte de diamın. Oh. o rahmetli babamın. Madem alık ki. Sağ ol İnşallah sevdik mi cüyün bu işte. Ne bıra? De bab, kinc de bab ya. Az bab mı? Herkes bide dev am babamın. Diamın o babamın. Şuğ dwen haz, dwen hafte dwen malaik şey dwen huri huri. Huriyana çahajı insanım insana. Tıkasın ağrı. Nalı ne çahajı lo. Vay tolas. Sepas. Elbette ki yok ya onun zanın. Ömer Hayam. Ay kandı Az gelip baş zanım. O az ne okunum, hım Aha. Hım kurdi zanın. Düz bir kurdiş. De kendi kendi zanıyım. Abo, bu şekilde hep yatağı kim kırdı? Valla ben ehli Müslüman bir gırtak. Ehli Müslüman. Gey katı bir yek ehli Müslüman anın. Ya meri zani az çok meri zani ki Müslüman ki mesela Mesela şu kız Ya mesela ilk her ne cami, ilk ne ne cami belli ne. Ah mete kapan mı cami? Tam gırtak büyüştü. Ya şu şabı. Ee bir çağı ete hasta yuvası vermiş ki dünya dene. Ne var ya? Teki ne gırtak? Mesela Gavur. Gavur ne gırtak? Ermeni. O ne Ha. gırtak? Ne insanın evcüğü? ne insan valla. Sen de kendin azıcık ne yani ne insan. Ego ego ne insan tehdit naski. Hare. no, na hemsaj bana bize. Hamu insan. Cibo mu baş mı La ona. Tana kat kahzı sen ekranı mı bize işe? Hare. Ne tamasha Bir kanalı yukarı seyirken. Bir kanalın zani. Valla ne zaman kışana? Ama lütfen YouTube benim seyirciyim kara öder ki ben. Ha. Teşbih yapıyor. Tamam. Hatırda. Gel gel. Serçava. Bühüşt, bühüşt, bühüşt. Cennet. Cihan ji bühüşte yani Jana meruji cennet tabaki bühüşte. Lema gelle kesene kıymet oyunu zanın. Bu bühüşte dekin doje yani cennet dekin cehennem. Jimro usadur sadur bir kevin. Kormacınız anı joan jdur bir kevin. Ey bu kirdiniz anın. De beni videoda az kazım via viaj bejen. Gore ve ave ko nakhwashia kornay kingab qada. <laughs> Aleykum selam. باش نسمع شوي قد ايش ترى زي ما باش تشاني صاحب بس بس وقت وكي صوفيا والله انت هم قولت انا مش زاتا صوفي مال ولا. بالي صوفي راس صوفي دروات كم حيره ام إمكي صوفي تيكي والله شوقي دوروسا يعني ادا نه داغه قوت خدایان هم دکنه اما ما کډم خدای بزانم ای باشه نوو تأخير نوو مې شیخ موس شیخ موس کېګه شیخ موس مجرمه ایلوه به ګټ بهشت ته هبیو جنته ته هبیو دی 240 240 چاو یعنی مې فهم نه کړ یعنی اگر به جنته ته هبیو اها دی 240 اها یعنی اگر خدای تعالی جنته دې مرای کرام وکړي مله 2 راشفاتې وکړي دی د خاصه ته 240 خن جدي او بابا خن جدي او بابا ته منه حسکريا خو بغرتا او ګلپوشه Zide <imlediğiniz için teşekkür ederim> yani, kes bir anam için başı. Yani şey, merhaba rast kavada. Başka da iki var. Paşıcı kuvvete kadar. Ku ku beni bireyi kubu kırta. Çünkü ısaya. Beni ilk önce bir şey hendir deneyre. Paşı berderi deneyre. Başı. Da iki ne kadar? Çünkü ne ya beni merfek ki berahamli mi? Beni herkesi bir kırta ya. Yo, belki cinset kesti de bu. E de beni mecbur. E de bu ümmet Muhammed'e mi mecbur herkesi yıldır. Başı. Temel de mi? Tabii ki. Başı. Sen azdıkın beni temel de. بوی اندام رو پلمه؟ متاجر اگر دیسایجی متار رو پرتاش کرد. والا. برای از اساس تز براد خفتم. از نامی برای ندم از وی کوشید خفتم. از جا که دم هندرا وی مگو از دار چون سه نیم پر خاصی تمام از جا که دن تو ولی است بی پر اما روشی کی مستعید. تمام. تمام برای من. برای سر تا تو تمام. Tam ki geçiyoruz. Az evvel muazzip bahçe yapıyor mu onlar? Saçlar tane şey. Spas. Kurizanın? Abi. Hello, hello. Valla ben sirtim Arabım mavi ama Kürtleri destekleyen bir insanım dünyada. Aynen. <laughs> Başka da bir şey sen. Nerelisin abi? Sen? Erzurum. Erzurum baş tacısın abi. Eyvallah. Ne yapıyorsun? Kurizanı? Erzurum çava ya. Her. Şuan kurdan? Çavas Murat da ben avemin serti mes astewa. Murat. Buyur abi. Cennet ekte hebi atay kim kırta kim O demine kurda bir kırta abi. Edine. Dedini kes ne? Ha. Ha vallahi. Vallahi yok başa. Bele vallahi sadece kurt zare kurda. E vallahi. Mene te tekhas ero okay. ki var. Ha vallahi. Vallahi dedim ki abi aslan arabım ha. Benim sirte kaldığım bölgede de kurt yok içinde Türk de yok. Hepsi Arap'tır. Bak Allah şahidimdir abi. Başa. Te ki ne kırta? Vallahi adını Türkan el kıslayı. Arap o cümle kıslayı. Kurdizani. Ancak telefonumuzda. Sen de kaç telefonun ana ki?

ya o tarafta kutis koş ete canı ne koştu be? Çiğnen başın? Allah sabır. Çiğnen boş. Sağ ispas. Kekke ama ne ka iro mejar mezanı şey? Mejar. Ne? Sen Instagram'ı takip kiye? Ya o kim takip etkin az dede? Ne kim Instagram'ı? YouTube. YouTube ede ta tamoshe de yani? Tim. Zengin la YouTube'ı ne kiye? Ari. Ha? Açar video para. Az bu mu abone Na na. Abone eçot be abone o zıngıla ütbe eçot vetki videoyu nuavite u jora piyamte be video biteye. Dale ya u se hamji mail mana hasi koliste abone. Arık. Vallahi ni abam Endam emni heri bir qadarı qiymət deyibek. Vallahi. Yek yek mera ki bedel esse mera bejishum. Boşa nə biçən? Zvani mi pismo? Zvani. Tabii, Miri sabır duydu. Niye Miri ber partosu ne yani? Vallahi te te bedel esim Miray. Ki ki, emin o zaman sipariş kırın. Ben şimdi eğer ko büyük tek tehbi ya, cennet tek tehbi ya. Te iki buğday. Wa. Adam adlı mı ağır pekast? Ya Miri kine ağır to. Te kine ağır to. Yani iyi bir azid ya, kubbe girem bavu, kubbe girem pekhamber. Te o

درسم ندامم یا دا از قرطی قرطی تیکی پکی ها من کی نگرتا یا ولاد سیاه هوا لیم رقیق من تا تو نجح نمی کی حالا نامی ما اسمی لازم دی یا مثلا کراب پکی میاد یا یاشار اری من یا شر بگرتا بوی تو کی نه با یعنی Gel iş hana astı da. Gel ki yaş artı bir endam mı? Vallahi ya sadıkım. Gelak akrabi mi hani tabu bir tane? Cehennem yani. Ne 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 vezi büyük doğru hezi bu ana. Zaten mevzu tespit kliya, kendi talaqa ona ne vezi bu. Şu meydana ya. Sıpas ki ki. gel gelak hoşuna ya. Ne nasıl bir ki gelen? Twitter'da falan.

هر تیش تی کردواری کدی دزفره نوی زفت مثلا کردینوس تای ما که باش می‌نوا ونها... نه تو تای ما و چه جه تای ما او چه اونی که ترکمانچی دی نویسند تمامی اه... مثلا ترکی دی نویسند چند پیام کردید که ناف اما خو کردید دنیشان چند هم مثلا ونی کردی پاره که اشته kurdist problemler falan filan tıştı olsa. Ama o zaman kurdu. Ama çıkan tıştı bera Ya bu payı azıcık heri kıcık tamızan işe. Debe ah nizam seyhap kavat işe kiriye kürt kızı olmak çok zor. Kızıl kurt neresi zor? No, ben bera doy. Ama zaten zaten tıştı ki insan ya. Ya lısar tv'de de mutlu şey sağladı diye mukvadi kürt de. Debe işe Türkiye'de bejin bejin de hunharın valatı kurda şifre ve bejin en Ha, ama او جو خو مثلا جومیتی دونه مده یعنی نه ترک مروه کی بر چی وره درم مرو مرو نه دی د ب قالمه دیرو کومده هوی تشتی مثلا از اقود بجمی تهگو ک چک دی بی کürt کیزه اولک چوک زور گو پچک چ بن ان کیره دابوس خو ناخودید گوای بابو برینم چخا ګرانه سوفینا وی تراسو چی نوو منی راستوی سرحاده پسمو سرحات بلی ya aval sertifikatı hani ki teyi var ki dizayn hani şimdi ben haber az neyim paşa yazdı bizim te o neyim rastu karnayın şerben çiğn ya aval anonim anonim dizayn kashmir hani var şimdi ben düşün ya Allah be şeref azu abgrim hayal ya aval dizayn kılavi falan ha koşu mu alakda kitik pozu hayal barçavık bir barçavıyı ha hani ne tüm meyre ha kıvandar ne kaşar diye ne ha ucuna kadar ha karat insan abi

o havala ki parmak kriye götüye ziyan kara zevciye. O müjde boy hanek ben müjde götü vallahi ni sertifit tweet lser tweetler karım şopinin müjde gote ki vallahi e, jimin parter dışı benim lser Instagram'ın parmak kır besledan biz beje bize piyoz ve gele kesit bize ne şermete gazi menekriye. kriye havalı az ne zevciye. Bu şeref, bu telaşa mezeka gusül müslüt Ya o da gusül <laughs> o <laughs> belki <laughs> kimde belki o şeref. Ya na na. Belki zevciye çünkü derhal belki.

یعنی تو زواج کی که زاک بزواج آن نه زواج وید بیه. ها چه نابر کاش خورتا چیت کی فلان. نابر آن چه نکم ده خش کم جیان آبی بزواج. ولی چه با؟ عالی کار چیت. ها ها از کی چه حس کم تعریف دارم کم. تام. دسته کی بگیره برا. تر برا بینه. ای تر که بریت ترا برای برا تمام سپاس فرهاد. Az bunu tatayım zaten. Vallahi az bunu tatamam sah haroj nabin. Fast brajan. Elbette. Ne verir? Vallahi elbette. Vallahi vallahi. Vallahi. Hani inöre bak bu da saklanıyor. Bakın. Eğer bu büyük şekilde hebe, cennetekle hebeye geçeyim garta. Meni key bu garta, cennet akuma Ha,

نوه ها؟ نوه ها نوه از بیجیم تمام از همه اشکر از کرده آه سپاس تمام سپاس کم که که داخوزه او گه رجامه خوباش بنیره اون داخوزن از کجا جان مجرد سر اکرام سر ایستگرام مابی شپن از آنکه چید کم خویز کارم مجرد خوابن سپاس

آنه. آګی تاهلیکهلی. تاهلیکهلی. دای کی نه ګرتاي په کې؟ اوښه پړسکم؟ ها؟ دا نه خلاص کیپ کې وی؟ نه دا خلاص کې ماري نارن نه کوي. نارنت. آ ماري نارنت. زه څنګه کنه؟ بوبو. آبم من هم خلکې کنه هم ازيخواش اوکراینییمز. اوکرانه. اې. ټيک شو کردي ځانې کړو؟ ها؟ کردي ځانې. ولې بابه مې جړزوم شي کې چې اوکرانیا کوي؟

yani ay sithab hazal hab çuqa şiruva var farkna gaz hamiyatu xunum az wej merat kim galu be hıştek we hep ya we chip gerta anji ki ne O iş boy video i nuji de karan be ben andameru o avan video em ne jor ejdi kanın tamaşa bakın juboy peşkirtnu sponsora be prodüksiyon Galaxy Plus kim haybejkne be ben xeyri xoshda xatwe jwa prpr hazıkım